Milyon yıl önce, insanlığın henüz çocukluk evresinde olduğu Afrika savannasının kızgın topraklarında, hayat bir nefes kadar kısa, bir pençe darbesi kadar keskindi. Burada gökyüzü sadece yağmur değil, korku da indirirdi. Küçük bir köy, kerpiçten Öldürmelisin. Kael, Pari'nin eline siyah, volkanik bir camdan yapılmış keskin bir bıçak bıraktı. Antik dünyanın ateşi bu, kullanmayı bilene yolu gösterir. Pari, elindeki soğuk cama dokunduğunda tuhaf bir Yazılır.